Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Endekste volatilite çok yüksek. Sabah açılışta %1'in üzerinde bir açılış. Ama şu anda baktığımızda geldiğimiz bir saatlik bir süreçte %1'in üzerinde bir düşüş var. BIST 100 endeksi 9000 puana yakın bir seviyeden işlem görüyor. 9230 puanla açmıştık. Şu anda 9000 puanı destek olarak kabul ediyor. Şöyle bir halka arz hisselerine bakacak olursak Odine ile bir bakalım. Odine'de tavanda 42 milyon 500 bin lot var. İşlem hacmi 52 milyon 500 bin liralık bir işlem hacmi var. 819 bin lot satılmış burada. 64-14'e kadar ise 43 milyon alım yazılmış. Alışlar A1 Kapital 137 bin lot, Teriv 90 bin lot, Meksa 77 bin, Deniz 66 bin lot. Satanlarda ise Ziraat 115 bin lot, Yapı Kredi 105 bin lot, Garanti 100 bin, İş Bankası 58 bin lot satış var. Mogan'a bakalım. Mogan Enerji %8 düşüşte, 850 bin lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı. Akbank 446 bin lot almış, Yapı Kredi 400 bin lot. Satan Info 1 milyon lot satmış Mogan Enerji'de. Artemis %6 düşmüş, 151 bin lot alıcılı, 128 bin lot satıcılı. Alan Garanti 25 bin lot almış. Satan Halk Bankası 21 bin, Ziraat 17 bin, Bankof 15 bin lot satmış Artemis'te. Oba Makarna %2,5 düşüşte, 44 bin lot alıcılı, 942 bin lot da satıcılı. Bankof 300 bin lot alırken satan Ziraat 232 bin lot, Yatırım Finansman 170 bin lot satmış burada. Alves Kablo %6 düşüşte, 250 bin lot alıcılı, 260 bin lot alıcılı, 520 bin lot satıcılı. İş Bankası 270 bin lot alırken satan burada Deniz 514 bin lot satmış. Bankof'ta 137 bin lot satmış burada. Limak Çimento %8 düşüşte, 515 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı. Bankof 416 bin lot almış. Satan Yatırım Finansman 433 bin lot satmış Limak Çimento'da. Pasifik Teknoloji %8,5 düşüşte, 239 bin lot alıcılı, 440 bin lot satıcılı. Şöyle bir kademelere baktığımızda bazı blok satışları çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Örneğin 113 kademesinde 56 bin lot var. 112.90'da 10 bin, 113.50'de 12 bin. Diğer kademeler boş ama satış ağırlıklı olduğu kesin. Tabi burada yönetim kurulunda iki tane soyadı Erdoğan olunca satışlarda daha fazla oluyor. Seçim sonucundan dolayı diyorum. Info 460 bin lot alıcılı. Satan taraf İş Bankası 580 bin lot satıcılı. Yani İş Bankası sabah %70'ini tek başına satmış hissede.
Borçeker %5 düşüşte 53 bin lot alıcılı, 570 bin lot satıcılı. İş Bankası 71 bin lot alırken satan Halkbank 106 bin lot satmış Borçeker'de. Reeder'a bakalım, %6 düştü. 150 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. Global 320 bin lot almış. Bankof 118 bin lot almış. Satan Garanti 194 bin, Vakıf 171 bin lot satmış Reeder'da. Kuzeyboru %6 düşüşte 56 bin lot alıcılı, 235 bin lotta satıcılı. Bankof 133 bin lot alırken satan taraf Marbaş 122 bin lot satmış. Ekos'ta da %7 düşüş var. 75 bin lot alıcılı, 415 bin lot satıcılı. İş Bankası 100 bin lot almış. Global 163 bin lot satmış. Bankof 110 bin lot satmış burada. Evet arkadaşlar, şöyle bir genel olarak baktığımızda özellikle gayrimenkullerde, çimentolarda satışlar daha bir derin, daha bir fazla. Bankalar yine ayakta durmaya çalışıyor. Bankalar daha güçlü kalmaya çalışıyor. Birkaç tane enerji sektörü Europower, CV Enerji, Smart Kesen bunlar biraz daha ayakta durmaya çalışıyor. Ama bankalar, havayolu bunlar daha çok ayakta duruyor. Koç grubu kağıtları biraz daha ayakta durmaya, İş Bankası kağıtları ayakta durmaya çalışıyor. Diğer satışlarda, diğer hisselerde ise satışlar çok daha derin gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, yine gün ortasında beraber olacağız. Herkese iyi günler, bol kazançlar.